Merhaba. Santralin bu yeşil ve keyifli ortamında yayınımız devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ise İstanbul Bilgi Üniversitesi Kariyer Merkezi Direktörü Arzu Çevik. Hoş geldiniz Arzu Hanım.
Hoş bulduk.
Öncelikle Kariyer Merkezi ne yapar?
Şimdi kariyer merkezi hizmetlerinin yalnızca, eee, iş arama süreçleriyle ilgili olduğu düşünülür. Ama kariyer hedefinin belirlenmesinden işe girişe kadar tüm süreçleri kapsar. Eee, işe iş arayışına başlamadan önce öğrencilerimizin yapması gereken birçok şey var. Eee, doğru yaptıkları takdirde, eee, başarısız olma ihtimalleri çok az.
Hı hı.
Eee, bizim amacımız, eee, öğrencilerimizde bu farkındalığı yaratmak ve iş hayatına en iyi şekilde onları hazırlamak.
Hı hı. Peki iş dünyasıyla ilişkileriniz ne ölçüde bu durumda?
Eee, şimdi, eee, iş dünyasının ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda mesleki gelişim programları hazırlıyoruz.
Hı hı.
Eee, firmaların geniş bir, eee, firma, eee, network'ümüz, ağımız var diyebilirim.
Hı hı.
Eee, firmaların üst düzey yöneticileri, eee, öğrencilerimizle bir araya gelerek mesleki gelişimleri konusunda onlara, eee, deneyimlerini aktarıyorlar. Eee, öğrencilerimiz sektör, kurum ve meslekler hakkında, eee, birebir bu işi yapan kişilerden, eee, bilgi edinmiş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunları, bu deneyim hakikaten onlar için çok önemli. Çünkü, eee, bu tamamıyla yılların verdiği, eee, çalışmaların sonucunda elde edilen deneyimler.
Hı hı.
Eee, direkt öğrencilerimiz bunları üst düzey yöneticilerden alarak, eee, kendilerini geliştiriyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda bu programlar, eee, sonucunda öğrencilerimize staj imkânı, eee, doğuyor ve, eee, şirket gezileri, eee, yapıyoruz bu firmalarla.
Hı hı. Hı hı.
Eee, direkt firmanın kendi iş yerinde hem firmayı hem de işleyişi daha yakından tanımış oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Bu noktada bir soru sormak istiyorum. Staj konusunda öğrencilere nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi staj konusunda şöyle bir yardımımız, eee, var öğrencilere. Bir kere, eee, zorunlu stajı olmayan bölümlerde okuyan öğrenciler için gönüllü staj programımız var.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu programla, eee, staj yapmak isteyen öğrencilerin sigorta, eee, girişlerini biz yapıyoruz ve, eee, sigorta, eee, primlerini karşılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da öğrencilerimizin daha kolay, eee, staj bulmalarına neden oluyor.
Hı hı. Peki biraz da seminerlerinizden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, bizim, eee, iş hayatına hazırlık ve kişisel gelişim seminerlerimiz var. Yine aynı şekilde, eee, işverenlerin, eee, Elem-, eleman arayışlarında, e, aradıkları yetkinlikleri içeren bir dizi, e, seminerler düzenliyoruz dönem içinde.
Hı hı.
E, bu seminerlerde öğrencilerimiz yetkinliklerin ne olduğunu öğreniyorlar ve hatta bunun bir ötesine de giderek, e, belli başlı beceriler, yetkinliklerle ilgili, e, kişisel gelişim atölyelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara da katılarak, e, ihtiyaç duydukları yetkinliği geliştirme imkanını sağlıyorlar.
Hı hı. Peki okulda sıkça duyduğumuz bir şey, mentorluk programı.
Evet, o da bizim mezunlarımızla yaptığımız bir program.
Hı hı.
Ee, bu programda, e, son sınıf öğrencilerimize mezuniyet sonrası daha kolay uyum sağlayabilmeleri için aynı bölümden veya ilgi alanı aynı olan bir mezunumuzla son sınıf öğrencimizi eşleştiriyoruz.
Hı hı.
E, altı ay boyunca, e, mezun ve öğrenci, e, bu programda, e, bir araya gelerek, e, mezuniyet sonrasına, e, hazırlanıyor.
Hı hı.
Daha doğrusu mentörü, mezun öğren-, e, mezunumuz öğrencimizi mezuniyet sonrasına hazırlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu, e, senelerdir yaptığımız bir program ve çok, e, e, güzel, verimli, iyi geçen bir program.
Hı hı. Çok güzel.
Aynı zamanda, e, bir kariyer danışmanlığı ve kariyer koçluğu hakkında da, e, bilgi vermek istiyorum.
Hı hı.
Burada da, e, öğrencilerimize özgeçmiş, e, iş görüşmesi, kariyer planlaması ve, e, iş arama yöntemleriyle ilgili kariyer danışmanlığı veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, kariyer hedeflerini belirlemede, e, birebir görüşmeler yaparak, koçluk görüşmeleri yaparak öğrencilerimizle, e, kendileri için, e, uygun, e, kariyerleri belirlemelerine, bulmalarına yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bütün, e, öğrencilerimize ve mezunlarımıza açık, e, programlar bunlar.
Hı hı.
Ve, e, randevu, e, alarak öğrencilerimiz istedikleri zaman bizimle bu görüşmeleri yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir de, e, bilgi kariyer nokta com sitemiz var.
Hı hı.
Oradan da, e, bütün, e, randevularını alabilirler, özgeçmişlerini hazırlayabilirler. E, üç yüz elliye yakın firma üyeliğimiz var orada.
Hı hı. Hı hı.
O, e, üye firmalar direkt bilgi öğrencileri için, e, staj ve iş ilanı bırakıyorlar. Kendileri, e, hazırladıkları özgeçmişlerle, e, bu staj, e, ve iş ilanlarına direkt başvuruda yapabilirler.
Hı hı.
Böyle bir, e, güzel, e, online hizmetimiz de var aslında.
Çok güzel. Hı hı.
E, bütün etkinliklerimizi, ihtiyaçları olan bütün bilgiyi de bilgi kariyer nokta com sitesinden ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Arzu Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımız farklı konuklarımızla devam edecek.